İkinci sınıf matematik ders kitabı cevapları. Pasifik Yayınları sayfa yirmi ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. İkinci sınıf matematik ders kitabı sayfa yirmi cevapları. Pasifik Yayınları aşağıdaki modelleri inceleyelim. Soruları örnekte olduğu gibi yazarak ve çizerek cevaplayalım. Kaç tane onlu grup vardır? Mavi zemin dışında kalan meyve sayısı kaçtır? Onluk ve birlikleri modelleyelim. Onluk ve birlik sayısını yazalım. Cevap. İkinci sınıf Pasifik Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa yirmi cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.